Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve lâkıbeti lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsü ittegû rabbekumullezî halakakum min nefsin vahidetin ve halaka minhâ zevceha ve besse minhumâ ricalen kethiren ve nisâen. Vettegullâhellezî tesâelûne bihi vel erhâm. İnnallâhe kâne aleyküm rakîbâ. Sadakallahu lazım. Sevgili kardeşlerim, bugün yeni bir sureye başladık inşallah. İnşallah bu surenin feyzinden, bereketinden faydalanırız. Çünkü daha önceki anlattığımız iki surede, Bakara ve Ali İmran suresinde itikat, inanç ve özellikle ehli kitap hakkında bilgiler veriliyordu. Nisa suresi medeni bir sure. Onun için daha çok insan hakları, kadın hakları, sosyal ilişkiler, kız çocukları, miras gibi konular. Özellikle bu surede 176 ayet var. Kadınlar için, İslam'da kadınların ne kadar önemli ve değerli olduğu yerlerinin ne olduğu bize bu sure açıkça bildirmektedir. Kur'an'da iki tane sure vardır kadınlardan bahseden sure. Birisi Nisa suresidir, diğeri ise Talak. Dolayısıyla bugün inşallah elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar Nisa suresinin ilk ayetlerini anlatmaya çalışacağız. Allahu Teala buyuruyor ki: Ya eyyühen nâsuttegû rabbekumullezî halakakum min nefsin vahideten. Diyor ki ey insanlar, Rabbinizden sakının. Rabbinizden korkun. Nasıl korkalım? Yani burası çok önemli. Tabii ki Rabbimizden korkacağız. Korkuyoruz ama buradaki ittika etmek, korkmak, tabi olmak anlamında. Yani Allah'ın emirlerini yerine getirip nehilerinden sakınmak hususunda ne yapın? Allah'tan ittika edin, haya edin. Ya düşünün yani her şeyi gelişi güzel, yerli yersiz yapmayın. Çünkü rakibe ne demektir? Sizi gören, gözeten, her anınızdan haberdar olan birisi vardır. O zaman siz kafanıza göre takılamazsınız. Yani canınızın istediği her şeyi de ne yapamazsınız? Yapamazsınız. O zaman ne yapın? Her nerede olursanız olun, Allah'ı unutmayın, Allah'tan korkun ve ona tabi olun. Ellezî öyle ki halagakum min nefsin vahidetin. O sizi bir tek nefisten yarattı. Yani Allahu Teala ilk insanın yaratılışından başlıyor bu surede. Onun için işte kadın çok önemlidir diyoruz. Çünkü neslin devamını sağlayan kadınlardır. Dolayısıyla insanların atasına baktığımız zaman Hazreti Adem'i Allahu Teala topraktan yaratmıştır. İlk nefis, ilk can, ilk cevher. Toprağa bakıyoruz. Her şeyin anası topraktır. Yani Allahu Teala öyle bir sistem kurmuş ki insanı topraktan yaratıyor. İnsanın bütün gıdalarını da topraktan yaratıyor. Bak. Bütün canlılar da topraktan yaratılıyor. Onun için ilk can burada çok önemli. Temsil ettiği yer çok önemli. Allahu Teala topraktan ne yaptı? Hazreti Adem'i yarattı. Vahidetin, bir tek. Niye öyle yaptı? Hiç düşündük mü? Allahu Teala bir Adem yerine binlerce Adem yaratamaz mıydı? Yaratırdı. Veya 3 tane, 5 tane, 10 tane, 20 tane Adem yaratamaz mıydı? Yaratırdı. 20 tane Havva yaratamaz mıydı? Yaratırdı. Ama yaratmadı. Niye? Çünkü adil olmazdı.
İlk yaratan. Yani insanlar arasında ne olurdu? Ayrım olurdu. Diyelim ki A, B, C, D, E, F Adem. Sen hangi Adem'densin diye adama sorarlardı. Yani A Adem'den mi, B Adem'den mi, C Adem'den mi? Hangisindensin? Ha, bizim Adem daha üstün. Değil mi? Yani insanlar arasında ne olurdu? Ayrım olurdu. Ama mükemmeliyete bakın ki Allahu Teala insanı bir Adem'den yarattı. Ve ondan sonra insanlar yine ne yapıyor? Kabilelere bölünüyor. Soylara ayrılıyor ama ataları bir. Onun için de diyor ki Allahu Teala hiç kimsenin hiç kimseden üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvadadır. Yani bakın birçok millet var. İngiliz'i var, Arabı var, Türk'ü var, Kürdü var, Laz'ı var, Çerkez'i var vesaire vesaire. Bir tür ırk var. Ama yaratılış olarak bunların hepsinin atası Hazreti Adem'dir. O zaman hiçbir kavmin, hiçbir milletin diğer kavimler üzerinde baskı kurması için üstünlük sağlayacak bir amaçları yoktur. Niye? Hepsinin atası birdir. Şimdi bazı modern alimler diyorlar ki, yok ya diyorlar böyle olmaz. Eğer öyle olsaydı işte kardeş kardeş evliliği olur muydu? Ensest ilişki olmaz mıydı filan eleştiriyorlar. Onun için Hazreti Allah diyorlar birçok Ademler yarattı, birçok da Havalar yarattı. İnsanlık böyle devam etti gitti. Ama biz aynı görüşte değiliz. İnsanın neslinin tek atadan, tek Adem'den yaratıldığı kanaatindeyiz. Çünkü ortada ne vardır? Bir adalet. Ve halaga minha zevceha. Ve ondan da eşini yarattı. Bakın önce Hazreti Adem'i yarattı. Hazreti Adem'den de eşini yarattı. Şimdi günümüzde feministler, özellikle kadın haklarını savunanlar, bu haksızlık değil mi? Niye kadın erkekten yaratılmış olsun? Bu eksiklik değil mi? Bu kusur değil mi? Gibi görüşler ileri sürüyorlar. Allahu Teala isteseydi aynı cevherden kadını da yaratamaz mıydı? Yani öyle de yaratmış olsa cevher aynıdır. Hazreti Adem'den de yaratmış olsa yine aynı cevherdir. Hiçbir zaman bu eksiklik değildir kadın için. Bir kusur da değildir. Eğer kadın da inançlıysa itikat ve amelde sağlamsa Allah indinde birçok erkekten daha üstündür. Dolayısıyla burada ayrım kadın ve erkek meselesi değildir. Irk, soy, sop meselesi de değildir. Dolayısıyla ve bethe minhuma ricalen kethiren ve nisaen, onlardan da Hazreti Adem ve Hazreti Havva'dan da birçok erkek ve kadınlar yarattı. Demek ki yaratılış olarak hepsinin yaratıldığı aynı cevher, aynı toprak, aynı ata, aynı anne ve baba. Daha sonra işte birçok Adem ve Havva'ların yaratılmış olması, onların çoğu olarak yeryüzüne dağılmaları ve tabiat ve iklim şartlarına göre de dillerinin, şekillerinin yani fiziki, beşeri olarak birbirinden ayrılmasına neden olmuştur. Tarihi süreç içerisinde. Ama diyoruz ki yine hepsinin cevheri, mayası birdir, topraktır ve o da Hazreti Adem'dir. Vettekullah, Allah'tan sakının. Ellezî, öyle Allah ki tesâelûne bihi vel erham. Yani onun adına ne yapıyorsunuz? Birbirinizden isteklerde bulunuyorsunuz. Hem birbirinizden isteklerde bulunuyorsunuz, hem akrabalık sebebiyle onun hürmetine ne diyoruz? Allah'ı mı seversen ya işte şunu yapıver. İşte Allah rızası için verir misin? Değil mi? Bakın, Allah'ı vesile kılıyorsunuz hem. Hem Allah adına birbirinizden dileklerde, isteklerde bulunuyorsunuz. Bu sebepten dolayı akrabalık sebebiyle onun hürmetine bu işlere kalkışıyorsunuz. Ama ne yapıyorsunuz? Allah'tan gereği gibi korkmuyorsunuz, çekinmiyorsunuz. Oysa sizin bu yaptıklarınızdan kâne innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Yaptıklarınızın hepsini Allahu Teala üstünüzde gözetleyip duruyor. Yani sizin attığınız adımdan, yaptığınız bütün hal ve hareketlerden Allah'ın haberi vardır. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Dolayısıyla bu Allah'tan korkun, ittiba edin, ona sığının ve Hiçbirinizin birinden farkı yoktur. Üstünlük ancak takvadadır. Yani Allah'tan daha çok korkan, Allah'a daha çok ibadet eden insan diğerlerinden Allah'ın yanında daha değerlidir, daha kıymetlidir diyoruz. Ve atul yetama emvalehum. Yetimlerin hakkına geçtik. Şimdi ilk insanın yaratılışını anlattı Allahu Teala. Ve şimdi ne diyor? Yetimler hakkında bizlere bilgi veriyor. Dedik ya, sosyal ilişkilerden bahsedecek Nisa suresi. Kadın haklarından, çocuk haklarından yeni gelenler için tekrar ediyorum. Ve atül yetama emvaluhum. O yetimlere mallarını verin. Burası çok önemli. Gerçekten yetim ve yetim hakkı yemek, yetimlerin hakkını korumak, onların haklarını onlara tas tamam teslim etmek. Şimdi öyle ki her yerde yetim vardır. Bazen baba ölür, anne kalır. Anne her işi yapamaz. Bazen hem anne ölür hem baba kalır. Çocuk yetim kalır. Bazen akrabaları da ölür, çocuk kimsesiz kalır. Yani yetimlik her şekilde ortaya cereyan, yani ortaya çıkabilir. Onun için anne ve babası olmayan, belki dedesi, ninesi de olmayanlar da olabilir. Bunlar bizim himayemize girecek olurlarsa Allahu Teala bu ayet-i kerimede diyor ki onların mallarını tas tamam verin. Ve la tetebeddelul habise bit-tayyib. Yani pisle temizi değişmeyin. Haramı helale tercih etmeyin. Çünkü o yetimlerin hakkı çoktur. Onlar ne yapamazlar? Kendilerini koruyamazlar. Bazen dünyaya yeni gelmiş bir yetim olabilir. Bazen 1 yaşında, 3 yaşında, 5 yaşında bir yetim olabilir. Mal nedir, eşya nedir bilmez. Eğer böyle bir durum olursa onlara sahip çıkın, mallarını koruyun ve sakın haksız yere onların mallarını yemeyin. Demeyin ki bu yetim daha küçüktür. Bu büyümeden ne yapayım? Bunun mallarına bir el koyayım. Çökeyim bunların üzerine. Aklı ermezken malları üzerime bir geçireyim. Veya bunun malından ne yapayım? Har vurup harman savurayım.
Veya öyle ki bazen amca olabiliyor, dayı olabiliyor, abi olabiliyor. Yetim kalabiliyor eline. Miras taksiminde ne yapıyor? Arazilerin iyilerini kendi alıp işe yaramayanları o yetime ne yapabiliyor? Verebiliyor. İşte bu da yetim malı yemektir. İşte Allahu Teala diyor ki onların mallarını iyi koruyun. Sakın böyle hile yollarına başvurmayın. Yani onların mallarını bir an önce işte eritmek, kendi üzerinize geçirmek veyahut da har vurup harman savurmayın. Onların mallarını ne yapın? Koruyun. Çünkü haramı helale tercih etmeyin. Çünkü onların yetimin hakkı tamamen senin üzerine nedir? O haminin üzerine haramdır. Ve la te'kulû emvâlehum ilâ emvâlikum. Onların malını kendi malınıza katmayın. Kendi malınız gibi onların mallarını yemeyin. Ve la te'kulû emvâlehum. Ne yapın onların mallarını yemeyin. İlâ emvâlikum veya kendi mallarınızın içine katıp da onları malsız mülksüz bırakmayın. İnnehu kâne huben kebîrâ. Eğer böyle yaparsanız, o yetimlerin hakkını yemiş olursanız bu çok büyük bir vebaldir. Allah'a inanan için, Allah'tan korkan için bunun hesabını vermek nedir? Çok zordur ve büyük bir vebaldir. O zaman diyoruz ki o yetimlerin mallarını yemeden, eksiltmeden, onlara hile yapmadan olduğu gibi o malları çalıştırmak, eğer arazi ise ekmek, dikmek, ne bileyim kullanmak ama o çocukların hakkını, o yetimlerin hakkını onlara biriktirip büyüdükleri zaman zaten Kur'an-ı Kerim şimdi onları da anlatacak ayet ayet yeri geldikçe akıl baliğ olup da rüşt çağına erdikleri zaman hiç eksiltmeden o malları o çocuklara teslim etmektir. Bu kız çocuğu olsa da aynıdır, erkek çocuğu olsa da aynıdır. Ve in khiftum alla tuqsitu fil yetama. Eğer yetimlerin mallarını koruyamayacağınızdan korkarsanız, yani o çocukların haklarını gözetemeyeceğinizden korkarsanız, fenkihu ma tabe lekum Ne yapın? Helal olanlarla nikahlanın. Şöyle oluyordu. Yetim çocuğu alıyor. Tamam mı? Eski Arapların örf ve adetinde. Büyütüyor. Çocuğun da malı var. Ya mal ele gitmesin diyor, kendisi nikahlıyordu. Düşünün. Yani mal başkasına gitmesin diye o çocuğu belki de rüşt çağına bile gelmeden kendisine nikahlıyordu. Nikahlıyor ama belki de karı koca ilişkisi de yaşamıyordu. Ama sırf mal başkasına gitmesin, başkasının eline geçmesin diyor. Zaten biliyorsunuz söz evlenmekte. Ben bu kıza işte tamam nikah kıydım. Çocuk evden çıkmıyor. Ama mal da ne yapıyordu? O ailenin içinde kalıyordu. Diyor ki Allahu Teala, eğer diyor bu şekilde haksızlık ve adaletsizlik yapacağınızdan korkarsanız sakın o yetimlerle evlenmeyin. Sizin evlenmeniz için kadın mı yok? Leküm minen nisai, diğer kadınlardan mesna ve sülase ve rüba, 2, 3, 4'e kadar onlarla ne yapın? Evlenin. Ama o yetimlere asla dokunmayın. Şimdi bu konu biraz da geniş bir konu. Ama kısaca şöyle demek istiyorum. İslam 4 evliliğe izin veriyor gibi bir anlam çıkıyor burada ortada. Ama ayet-i kerime yetimler hakkında inmiştir. Eğer yetimleri o şekilde haksızlık yapıp mallarını el koymak amacıyla onlara nikah kıyacaksınız ve onları da kadın yerine koymayacaksınız. Mallarını üzerinize geçirip haksızlık edecekseniz bırakın onları, gidin diğer kadınlardan 2, 3, 4'e kadar evlenin. Bir de şu açıdan bu olaya bakmamızda fayda var. Araplarda o zaman taaddüd-ü zevcat dediğimiz çok evlilik adetti. Yani bir erkek istediği kadar kadınla ne yapabiliyordu? Evlenebiliyordu. İşte burada İslam bu ayette bunlara da bir sınırlama getirdi. En fazla 4'e kadar ne yapabilirsiniz? Evlenebilirsiniz. Ama bu 4 evliliğin de veyahut da birden fazla evliliğin de yine birçok sosyal statü açısından şartları vardır.
Adalet konusu vardır. Yani eşler arasında ayrım yapmamak. Şimdi baktığımız zaman günümüzdeki modernist insanlar işte kadın hakları veya şu hakları bu hakları derken özellikle İslam'ın ruhsat olarak izin vermiş olduğu bu evliliklere şiddetle karşı çıkıp eleştiriyorlar. Ama akıllı ve mantıklı bir şekilde düşündüğümüz zaman mesela onu savunanların gayrimeşru birçok ilişkileri olduğu halde İslam bunları sınırlamış ve bir de nesli korumuştur. En azından ana bellidir, baba bellidir. İngiliz rock şarkıcısı Yusuf İslam, eski adı Cat Stevens miydi neydi öyle bir şey, pek dilim dönmüyor. Ona soruyorlar. Diyorlar ki İslam'da böyle çok evlilik var. Bak 4 kadınla evlenmek var. Sen aydın ileri görüşlü bir insansın. Nasıl Müslüman oldun? Şöyle bir cevap veriyor. Ben diyor Müslüman olmadan önce beraber olduğum kadın sayısı 1800'ün üstünde diyor, 2000'e yakın. Ben Müslüman olduktan sonra diyor İslam bunu 4'le sınırlandırmış. Sizce diyor bunun hangisi daha adil? Yani bu konulara değişik açılardan baktığımız zaman İslam'ın bu evliliğe müsaade etmesinin değişik nedenleri ve sebepleri vardır.
Adalet sağlarsan.
Adalet, onu geleceğim. Bundan sonra zaten ella ta'dilu diyor. Adil davranmaktan korkmazsanız. Toplayamadım, konuyu toplayayım diye uğraşıyorum. Dolayısıyla fe in khiftum ella ta'dilu, adil davranmamaktan korkarsanız fevahideten, tek evlilik sizin için daha hayırlıdır. Ma meleket eymanukum, hatta bırakın tek evliliği, bir cariye de yeter. Hani adamın huyu kötü olur, ahlakı kötü olur, kadına eziyet eder, döver, kızar. Öyleyse diyor bırakın siz dördü, bir evlilik. Eğer diyor o da olmayacak olursa gidin bir köle veya bir cariye ile evlenin. O sizin için daha uygundur. Zâlike etnâ ellâ te'ûlû. Bu sizin zulmetmemeniz için, günaha girmemeniz için sizin için daha hayırlıdır. Ben bu ayeti tam toparlayamadım. Yani maksadımı anlatamadım. İnşallah haftaya aynı konuya ne yapalım? Kaldığımız yerden devam edelim. Sadakallahu lazim. El Fatiha ma'as salavat.